Acil telefon etmem gerek.
Müdürden izin almak lazım. Avukatın yok mu senin? Müdürle konuşsun.
Avukatım mavukatım yok. Kızım hasta. Karımın hali de ortada. Çaresiz bir başına kala kaldı. Kurban olayım izin ver. Bir telefon edeceğim zaten.
Yok Çınar'a ben vazgeçtim. Başımın çaresine bakarım ben.
Ya saçmalama gel.
Özür dilerim Toprak. Sana ve ailene yaptıklarımızın affı yok biliyorum. Ama af dilemekten başka elimde hiçbir şey yok. Keşke zamanı geri alabilseydim. Her şeyi düzeltebilseydim ama yapamam. Annemin senden aldıklarını sana geri veremem. Beni öldürsen yeridir. Buraya gelmem de büyük aptallıktı. Varlığımla bile seni rahatsız ediyorum galiba. Affet ne olur. Beni ailene almak istedim. Sana minnettarım. Her düştüğümde elimden tuttun. Ama bu sefer olmaz. Çok geç. Annemin yaptıklarını bile bile bu utançla aranızda yaşayamam. Üzgünüm.
Kerem, gitme. Senin bir suçun yok. Kimse annenin günahlarını taşımak zorunda değil. Hele sen hiç değilsin.
Merhaba. Beni görmek istemişsin.
Beni kandırmışlar.
Kim?
O adi Hasan denen adam. Avukat.
Doğru tahmin etmişim.
Kızım ölüyor. Son günler demiş doktorlar.
Korkma, merak etme. Ben yardım edeceğim.
Ya sen de yalan söylüyorsan? Ya onlar gibi beni kullanıp bir kenara atacaksan?
Ben asla öyle bir şey yapmam. Ben de babayım. Eşim dördüncü çocuğumuza hamile. Ne kadar çaresiz olduğunu en iyi ben anlarım senin. Karını gördüm. Kızının durumunu da biliyorum. Tedavi olmazsa maalesef yaşayamayacak.
Ona bir şey olursa ben yaşayamam, biterim.
Merak etme Recep. Ben her şeyi ayarladım. Sen konuşmak istesen de, istemesen de ben zaten kızını tedavi ettireceğim. Adalet bir şekilde yerini bulacak, biliyorum. Çünkü benim Allah'a inancım tam. Senin Zümrüt'le olan bağlantını da ortaya çıkarırım ben. Ama o kadın yüzünden masum bir insanın da ölmesine izin vermem. Hele ki bir kız çocuğunun acı çekmesine asla müsaade etmem. O kadın bize çok çektirdi. Hem de çok. Şimdi eğer vicdanın varsa o kadına verdiğin sözü tutmazsın. Karar senin.
İddia makamının ekleyeceği bir şey var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey veya dinlenmesini istediğiniz bir tanık var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Karar. Mahkememiz tarafından 2013'e 1423 esas sayılı dosya incelenmiş olup dosya kapsamındaki tüm deliller toplanmıştır. İddia makamının tanıklarının da dinlenmesiyle sanık Zümrüt Ilgaz'ın sanık Recep İleri'ye para vererek azmettirmek kaydıyla Toprak Ilgaz'ı öldürmeye teşebbüs suçundan Türk Ceza Kanunu'nun 35'e 2 maddesi gereği 20 yıl hapis cezasına hükmedilmesine, Sultan Yeşilyurt'un ölümüne sebebiyet vererek Türk Ceza Kanunu'nun 85. maddesi gereği taksirle adam öldürme suçundan 6 yıl hapis cezasına hükmedilmesine, Türk Ceza Kanunu'nun 81. maddesi gereği Münevver Yeşilyurt'u kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.
Kerem, sen burada mıydın?
Senin ceza çektiğini görmeye geldim anne.
Kerem, ne olur bırakın, o benim oğlum. Birazcık yüzünü seyredeyim lütfen.
İyi bak yüzüme. Bak da gözlerimdeki acıyı gör anne. Bir katilin acı içindeki oğlunu gör. Utancımı, nefretimi, ezikliğimi gör. Bu kadın Zümrüt Taşkıran. Benim annem. Ve o bir katil.
Hayır Kerem, ne olur yapma. Lütfen.
Bu kadın masum insanları gözünü kırpmadan öldüren bir katil. Herkese acı verdi. En çok da bana. Benden kardeşlerimi, annemi aldı.
Ben her şeyi sizin için yaptım.
Hayır anne. Kendin için yaptın. Bitmek bilmeyen hırsların için yaptın. Herkesin canını yaktın. Benim de. Ama şimdi o yaraları kim sarıyor biliyor musun? Benim ailem kim biliyor musun? Toprak ve Çınar.
Yok. Buna izin veremem. Hayır.
Sen ne kadar uğraşsan da onları yıkamadın anne. Sana rağmen bana kol kanat gerdiler. Ben tam her şeyi, herkesi kaybettiğimi düşündüğüm an bana kucak açtılar. Benim artık bir ailem var Zümrüt Taşkıran. Buraya sırf bunun yüzüne haykırabilmek için geldim. Bugünü, bu anı asla unutma anne. Çünkü bana dair hatırladığın tek şey bu olacak.
Kerem! Bırakma burada. Hiç Beni affedeceğinizi biliyordum.
Siz kendinizi affettiniz mi Zümrüt Hanım?
Affetmek mi? Bu ne biçim soru? Bana kızgın değilsiniz değil mi? Ben sizin biricik sevdanızım. Zümrüt'üm ben. Tek, tek aşkınız.
Hayır. Benim sevdalandığım gözler bunlar değildi. Bu nefret dolu, hıyanet dolu bakışlara aşık olmadım ben. Benim mahitabım dediğim kadının yüreği böyle kirli değildi. Hırsları uğruna can almazdı.
Susun ne olur. Lütfen.
Pusulasını yitirmemişti o kadar. Ben de kaybolmuştum o vakitler. Siz elimi tutmuştunuz. Yüreğimi yüreğinize emanet etmiştim. Mesut olmayı hayal etmiştim.
Hala olabiliriz. Olduk da. Ne olur. Ben çok pişmanım yaptıklarımdan. Lütfen beni affedin. Yalvarırım.
Siz canınızdan kopardığınız evladınıza bile onanmaz yaralar açtınız. Düşünmeden, acımadan etrafınıza fenalıklar saçtınız. Durdurmak istedim. Lakin beni dinlemediniz. Yılmadınız. İçinizdeki kötülük giderek her yanınızı, tüm benliğinizi sardı. Karşımdaki kadın benim mahitabım değil. Ben onu o gece tek kurşunla öldürdüm. Ben o acıyla yaşamaya devam edeceğim. Ne yazdığınız mektuplar, ne gözyaşlarınız. Bu hakikati değiştiremez Zümrüt Hanım.
Hayır.
Siz de beni öldü bilin. Sevdamı alıp bana bıraktığınız acılarla gidiyorum. Eğer biraz gururunuz kaldıysa bir daha hiçbir şekilde yoluma çıkmazsınız.
Hayır Necip Bey. Ne olur gitmeyin. Beni bırakmayın ne olur, yalvarırım. Ne olur. Beni bırakmayın Necip Bey. Yalvarırım bunu bana yapmayın. Ne olur gitmeyin. Necip Bey ne olur. Yapmayın Necip Bey. Ne olur yapmayın. Bırakmayın beni.
Ellerindeki kan temizlenmeyecek.
Bir katilin acı içindeki oğlunu gör. Utancımı, nefretimi, ezikliğimi gör.
Benim sevdalandığım gözler bunlar değildi. Bu nefret dolu, hıyanet dolu bakışlara aşık olmadım ben. Siz de beni öldü bilin. Sevdamı alıp bana bıraktığınız acılarla gidiyorum.
Hadi ama uzattın. Ah. Dur, ne yaptın? Zeliha koş. Yardım edin. Yardım edin. Zeliha koş.
Toprak. Bak. Ben artık daha fazla üzülmene, acı çekmene dayanamıyorum. Bak. Bu evin dört bir yanı anılarla dolu. Ve ne yazık ki mutsuz olduğumuz zamanlar, kötü anılarımız çok daha fazla. Eğer yepyeni bir hayata adım atacaksak, o artık bu evde olmaz.
Bilmiyorum Çınar.
Biz artık bu evde mutlu olamayız. Burası bizim yuvamız olamaz Toprak. Sana sormadım çünkü bu evin hangi köşesine baksan kötü bir anıyla karşılaştığını çok iyi biliyorum. Toprak, ben artık üzüntüden ağlamanı, gözyaşı dökmeni istemiyorum. Sadece sevinç gözyaşları dökeceksin. Bak, İzmir'de çok büyük bir bina aldım. Ilgaz Holding'i artık oraya taşıyacağız. Oradan yöneteceğiz. Kreş işlerine de devam edeceksin. Buradakini merkez şubemiz yapacağız. Altan'la İzmir Karşıyaka'da harika eski bir köşk buldum.
Oraya da başka bir şube yaparız diye düşünüyorum. Bence harika olur. Yani tabii sen eğer uygun bulursan. Ha, ama bak şunu söylemeden geçemeyeceğim. O köşkün çok yakınında yeni bir evimiz olacak.
Çok ani oldu bu dediklerin Çınar.
Haklısın. Haklısın biliyorum. Bu benim sana son emrivakim. Artık daha fazla ağlamanı istemiyorum Toprak. Mutlu olalım istiyorum. Hep beraber yepyeni bir hayata başlayalım. Yeni bir Toprak Çınar aşkına imza atalım istiyorum. Bir İzmir'e gidelim, yerleşelim, bir deneyelim. Eğer İzmir'i sevmezsen, mutlu olmazsan oturur gene konuşuruz. Ne dersin?
Ben senin her yeri severim.
Çocuklar hazır beyim.
Herkes hazır galiba.
Evet. Ne diyorsun Toprak?
Tamam.
Tatile mi gidiyoruz?
Hayır prensesim. Yeni hayatımıza gidiyoruz. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
Ben de yardım edeyim Çınar. 2 dakika yeğenlerimle vedalaşayım.
Dayı.
Dayıcım gel. Oy.
Sen bizle gelmiyor musun Kerem?
Hayır Toprak.
Maalesef Kerem Bey bizle gelemiyor. Çok mühim işleri varmış. Koskoca şirketini bırakamıyormuş.
Çınar çok ısrar etti ama ben kabul etmedim.
Ama burada yalnız kalacaksın.
Kalmayacağım Toprak. Uzakta da olsanız kocaman bir ailem olduğunu bileceğim. Ne zaman başım sıkışsa kapısını çalabileceğim, güvenebileceğim bir aile. İyi ki varsınız.
Sen de.
Bana yeniden umut verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hem İzmir şurası ya, bir saatlik yol. Sık sık gelirim.
Bırakın beni.
Kan kaybı çok. Normal değerlere dönmesini bekleyeceğiz. Bu gece müşahede altında kalmanız gerekiyor.
Hayır! Hayır, ölmek istiyorum. Bırakın beni. Bırakın.
Bir sakinleştirici yapalım.
Tabii doktor bey.
Evet Toprak. Artık kötü olan her şeyle vedalaş. Çünkü bundan sonra sadece güzel şeyler göreceksin.
Biliyorum Çınar. Artık Ilgazlar için yepyeni bir hayat başlıyor. Evet ablacığım. Kendine iyi bak. Sık sık arışırız zaten. Hoşça kal.
Allah'a emanet olun.
Sen de öyle. Hoşça kal. Hoşça kal.
Gel bakayım gel. Hangi ara sen geldin be. Geç bakayım hadi.
Elveda. Elveda aşkım. Elveda Necip.
Ne oluyor orada?
Züleyha, Yusuf'a bir mektup yazmaya başlayınca Yusuf diye başladı, Yusuf diye bitirdi. Gördü ki hitaptan öteye geçemedi. Anladı ki aşkın namesinde sernameden öte kelam yok. Ve Züleyha'nın lügatinde Yusuf'tan öte sözcük yok. Yusuf dedi, kelamım artık sende hükümsüz. Ama kelamımın hükümsüz kaldığı bu yerde beni küçümseme. Bil ki kelamdan da öte sadece ah var. Ah ki dünya onun üzerinde durur. Gök kubbe onun hararetiyle döner. İşte bütün hikaye. Kim düştü kuyuya? Yusuf mu, Züleyha mı? Zindan kimin kaderi? Yusuf'un mu, Züleyha'nın mı? Yusuf da Züleyha da yok aslında. Hepsi o bir.
Üzdüm sizi. Bir dahakine başka bir kitap bakarım. Eğlenceli bir kitap bulmaya çalışırım. Anlaştık o halde.
Zümrüt Hanım'ın ilaç saati geldi.
Bana verin efendim.
Bugünlük bu kadar yeter diyorsanız Zümrüt Hanım'ı odasına alalım.
Aferin size. Ben getiririm kızım.
Peki efendim.
Abla ver çiçekleri. Bu sefer ben vereceğim.
Tamam Çınar Berk al. Anneanneciğim, dedeciğim.
Biz geldik.
Hoş geldiniz çocuklar. Gel.
Anneanne sana çiçek getirdik.
Bana ver oğlum.
Tatil bitti anneanne. Vedalaşmaya geldik.
Bir dahaki sefer daha uzun kalırız. Söz.
Kaç aldın sen matematikten?
3.
Oo, peki hamburger mi pizza mı?
Pizza.
Koş bakayım hadi. Şu yediklerini erit biraz. Hem matematiğin zayıf hem sürekli yiyorsun.
Anne anne baba baba. Ben hemen geliyorum.
Yalıdan ayrıldığımız zaman bu kadar mutlu olacağımızı hiç düşünmemiştim. Nereye gidersek gidelim mutsuzluk peşimizi bırakmaz gibi geliyordu. İçimde hep bir korku vardı.
Ama bak, hiçbir şey olmadı.
Olmadı. Zaman bütün yaraları sarıyormuş. Biraz izi kalsa da her şeyi küllendiriyormuş.
Ben mutlu olacağımızdan emindim. Hatırlıyor musun? Yalıdan ayrıldığımız zaman sana bir söz vermiştim. Bundan sonra ağlamak yok. Sadece güleceğiz, hep mutlu olacağız diye. Bak işte Toprak. Sözümde durdum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Toprak.
Ama ben kıskanıyorum siz böyle yapınca.
Yani sen kıskanıyorsan o zaman gel bakayım prenses.
Gel sen buraya Tom Cruise gel. Gel oğlum.
Acıktım ben anne.
Oğlum sen de sürekli açsın. Amma obursun be. Tamam tamam. Bak hep beraber buradan çıkışta pizzacıya gidiyoruz.
Yaşasın. Otel çok sıkıcı. Odamı özledim ben.
Odanı mı özledin yoksa Beliz Hanım'ı mı?
Görürsün sen şimdi.
Ablanı rahat bırak bakalım.
Oğlum ayıp, oğlum ayıp.
Lale durun lütfen. Yapma yapma çocuğum gel.
Hanımefendilerin saçı çekilir mi? Ayıp, gel bakayım buraya sen.
Gel bakalım güzel kızım, gel.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Pizza, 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 pizza.
Gel bakayım buraya, gel, gel, gel. Hoppa.
Ver elini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.